Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahu ekber kebira velhamdülillahi kesira ve subhanallahi bukreten ve asila. Ve salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi fi kulli lemhatin ve nefesin bi'adedi kulli ma'lumin lek. Rabbena gfir lena zunubena ve israfena fi emrina ve sebbit akdamena ve ansurna alel kavmil kafirin. Ya Rab, mağfiret günlerindeyiz. Allah'ım Ramazan-ı Şerif'in son günlerinde iftara yakın bu vakitte Ya Rabbi senin mağfiretini diliyoruz, af istiyoruz. Bizim günahlarımızı bağışla Allah'ım. Bizi temize çıkar. Bütün kalbimizi, gönlümüzü kirleten kirlerden bizi arındır Allah'ım. Rabbena innena semi'na munadiyen yunadi lil imani en aminu bi rabbikum fe amennâ. Rabbena faghfir lena zunubena ve keffir anna seyyiatina ve tevaffena ma'al ebrar. Rabbena zalemna enfusena ve in lem taghfir lena ve terhamna lenekunenne minel khasirin. Ente veliyyuna faghfir lena varhamna ve ente hayrul ghafirin. Vektub lena fi hâzihi'd dünya hasene ve fil âhire. Rabbena iğfir li ve livalideyye ve lil mu'minine yevme yekûmul hisâb. La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez zalimin. Rabbi enzilni munzelen mübareken ve ente hayrul munzilin. Allah'ım yeryüzünde değişik yerlerde yerleşmeye çalışan bütün muhacir kardeşlerimiz Allah'ım Hz. Nuh Aleyhisselam'ı, onu bütün o dalgalar, o fırtına, o bela musibetten kurtarıp yerleştirdiğin gibi Ya Rabbi Hz. Yusuf Aleyhisselam'ı Mısır'a yerleştirdiğin gibi kardeşlerimizi de dünyanın değişik yerlerine yerleştir Allah'ım. Rabbena amennâ faghfir lena varhamna ve ente hayrur rahimin. Rabbi gfir varham ve ente hayrur rahimin. Rabbena vesi'te kulle şeyin rahmeten ve ilma. Faghfir lillezine tabu vettebe'u sebileke ve qihim azabel cahim. Rabbena gfir lena ve li ihvanina ellezine sebekuna bil iman ve la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu. Rabbena inneke raufur rahim. Rabbena etmim lena nurana veğfir lena inneke ala kulli şeyin kadir. Allah'ım nurumuzu tamamla, Ya Rab nurumuzu tamamla. Ya Rab bizi mağfiret eyle. Sen her şeye gücün yeter. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dualarına amin diyelim. Allahümme inna nes'eluke halasan minen nar salimen ve edkhilnel cennete amina. Allah'ım senden, cehennemden salimen kurtulup emniyet içinde bizi cennete koymanı diliyoruz. Ey güzelleri izhar eden, çirkinleri örten, ey günahlardan ötürü hemen muahaze etmeyip perdeyi yırtmayan, ey affı güzel, mağfireti bol olan, ey elleri rahmetle açan, ey en gizli fısıltıları dahi bilen, işiten ve şikayetlerin varıp dayandığı son nokta, Ya Rab, ey ihsanı büyük olan, ey istihkakından önce nimetleri daha baştan lütfeden, Ya Rabbena ve Ya Seyyidena ve Ya gayete rağbetina, nes'elüke ya Allah ella teşviye halkana bin nar. Ey Rabbimiz, ey Efendimiz ve ey arzu ve isteklerimizin en son ufku ya Allah, senden bedenlerimizi ateşte kızartmamanı, yakmamanı diliyoruz ya Rab. Ne'udhu billahi min azabin nar, ne'udhu billahi minel fiteni ma zahara minha ve ma batan, ne'udhu billahi min fitnetid deccal. Ateşin azabından sana sığınırız Allah'ım. Açığıyla gizlisiyle bütün fitnelerden sana sığınırız Allah'ım. Deccal fitnesinden sana sığınırız Allah'ım. Allahümme inna ne'udhu bike min cehdil bela ve derkiş şaka ve su'il kada ve şematetil a'da. Allah'ım aile efradının çokluğundan ötürü fakirliğe düşmekten, şekavetin gelip çatmasından, takdirin kötüsünden ve düşmanların başımıza gelen şeylere sevinmesinden sana sığınırız. Ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik. Allahümme ya mukallibel kulub sebbit kulubena ala dinik. Allahümme ya musarrifel kulub sarrif kulubena ila taatik. Ey kalpleri evirip çeviren, kalplerimizi taatına doğru çevir Allah'ım. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım, kalplerimizi dinin üzere sabit kıl. Allahümme ya hafiz, ya hafiz, ihfazna min beyni eydina ve min halfina ve an eymanina ve an şemailina ve min fevqina ve na'udhu bi azametike en nuğtale min tahtina. Allah'ım bizi önümüzden, arkamızdan, sağımızdan, solumuzdan ve üstümüzden gelecek her türlü bela ve musibete karşı koru. Fark etmeden altımızdan gelecek felaketlere karşı da senin azametine sığınıyoruz.
Allah'ım içinde yaşadığımız beldenin bereketiyle bizi rızıklandır. Koronavirüs gibi bulaşıcı hastalıklarından bizi koru. Bizi beldemizin insanlarına, beldemizin salih insanlarını da bize sevdir. Allah'ım bulunduğumuz yeri bizim için bereketli eyle. Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri'nin duasına amin diyelim. Ey dua edenlerin duasına cevap veren, ızdırapları dindirip ihtiyaçları gideren Yüce Mevlamız, ey hatalarını fark edip pişmanlıkla kendisine yönelenleri kabul eden sevgili Rabbimiz, bize de hata, kusur, günah ve isyanlarımızdan dönmeyi nasip eyle ya Rabbena. Ey değişik sebeplerle korku ve endişe içerisine düşen kullarının korkularını gideren kudreti sonsuz Rabbimiz, bize de mümin isminin tecellileriyle lütuf buyur ve bizim endişelerimizle bertaraf eyle ya Rabbena. Ey yolunu kaybetmişlere değişik çıkış yolları gösteren Yüce Mevlamız, sonu cennete ve cemalullah'a çıkan yolları bizlere de göster ya Rabbena. Ey her türlü dalaletlere saplananları düştükleri bataklıklardan çıkarıp hidayet bahçelerinde nimetlendiren yegane hadi, bizi de sırat-ı müstakime hidayet eyle ya Rabbena. Ey yardım çağrısında bulunanların imdadına koşan merhametliler merhametlisi Rabbimiz, bize de imdat eyle ya Rabbena. Ey ümitsizlik vadilerinde çaresizlik içinde dolaşıp duranlara ümit ve reca kapıları aralayan rahmet sultanı, bizim de ümitlerimizi canlandır ya Rabbena. Ya Rabbena, ya İlahena ve ya Mevlana, işlerimizi kolaylaştır. Bizi, anne babalarımızı, büyüklerimizi, hocalarımızı ve arkadaşlarımızı, dostlarımızı, üzerimizde hakkı bulunan kimseleri ve cümle ümmeti Muhammed'i bağışla ya Rabbena. Bir kırık dilekçe muhterem hocamızın duasına amin diyelim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme bi tevfikike veffikna ila ma tuhibbu ve tarda vec'alna minke fi vilayetil ismeti ve tetabu'i alaike vahfazna bi hifzikel meni' ve riayetike lleti la tudayyi' ve la tukellifna ma la taqate lena ve kun lena ve la tekun aleyna ve estecib duaena ve la tuhayyib racaena ve tub aleyna ve la teruddena khaibin khasirin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Bir sözü diğerine engel olmadan kainattaki bütün varlıklarla aynı anda ayrı ayrı konuşan, hiçbir dua diğerine mani olmadan ve hiçbirini diğeriyle karıştırmadan bütün dualara birden cevap veren ve ısrarla isteyenlerin ısrarı kendisini asla usandırmayan yüceler yücesi Rabbimize, kainatın zerreleri adedince hamd ve şükür bize rehberlik yaparak Cenab-ı Mevla'ya nasıl şükretmemiz ve ne şekilde dua etmemiz gerektiğini öğreten şükür kahramanı, dua sultanı Efendimiz'e, onun kıymetler üstü aile ve halkına ve güzide arkadaşlarına salatu selam ediyor. Her zaman yüz sürdüğümüz kapının önünde içimizi dökmek üzere bir kere daha tazimle eğiliyoruz. Rabbimiz tevfikinle bizi sevip hoşnut olduğun güzellikleri işlemeye muvaffak kıl. Düşüp düşüp kalkan bu mücrim kullarını günah bataklığında boğulmaktan siyanet buyur. Buyur da senin payeler üstü dostluğuna erelim. Nimetlerini de üzerimize sağanak sağanak yağdır Allah'ım. Rahmeti her zaman gazabının önünde yüce Rabbimiz, biz aciz kullarını erişilemez ve asla nüfuz edilemez hıfzınla muhafaza altına al. Bizi koruyup kolla, kolla ki senin kapı kullarını hiçbir zaman zayi etmeyeceğin hakkındaki kanaatimiz tamdır. Ey merhameti sonsuz yüce Rab, sen bizi altından kalkamayacağımız işlerle mükellef tutma. Her ne kadar bunu istemeye yüzümüz olmasa da sen her zaman bizimle ol ve hiçbir zaman bizi yalnız bırakma. Dualarımıza icabet buyur. Ümitlerimizi boşa çıkarma. Sana rücu yollarını kolaylaştır ve tevbelerimizi de kabul buyur. Bizi haybet ve hüsrana uğrayan bir kısım zavallılar olarak geri çevirme Rabbimiz. Efendimiz Hazreti Muhammed'e, aile efradına ve bütün ashab-ı güzinine salat ve selam ederek bunları senden dileniyoruz. Dualarımızı kabul buyur Rabbimiz. Allahümme veffikna ila ma tuhibbu ve tarda. Allah'ım seveceğin ve razı olacağın işleri yapmaya bizleri muvaffak eyle. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anna. Allah'ım af günlerindeyiz, mağfiret günlerindeyiz. Ramazan-ı Şerif'in bağışlanma günlerindeyiz. Allah'ım bizleri bağışla. Sen affetmeyi seversin, sen affedicisin, affetmeyi seversin. Öyleyse Ya Rab bizleri de şu mübarek vakitte affeyle. Affettiğinin lezzetini, zevkini gönüllerimize duyur Allah. Allahümme la tuhzina fid dünya vel ahire.
Allah'ım dünya ve ahirette bizi rezil rüsva olmaktan muhafaza eyle. Allahümme faracen ve mahraca. Allah'ım bize içinde bulunduğumuz sıkıntılı halden bir çıkış ve kurtuluş nasip et. Allahümme ec'al lena min emrina faracen ve mahraca. Allah'ım işimizde bize bir çıkış yolu, bir kurtuluş nasip et. Allah'ım biz ümmeti Muhammed'i bir araya getir. Allah'ım biz ümmeti Muhammed'in gönüllerini birbirine ısındır. Dağılmış, çözülmüş, parçalanmış, evet birbiriyle uğraşan, birbiriyle mücadele eden, birbirinin kuyusunu kazan, birbirinin aleyhine, ramına çalışan ümmeti Muhammed'i Ya Rab şu mübarek mevsimde Allah'ım affeyle, mağfiret eyle, kalpleri, gönülleri birbirine ısındır. Aradaki bütün ihtilafları bertaraf eyle Allah'ım. Ey Hafiz Rabbim, koruyup kollayan Rabbim, ey bizleri koruyup gözeten Allah'ım, başta büyüğümüz Fethullah Gülen Hoca Efendi olmak üzere bizleri, bütün kardeşlerimizi, dostlarımızı ve arkadaşlarımızı, dünyanın değişik yerlerindeki başta masum yavruları, yaşlıları, hastaları, dünyanın her köşe bucağında suçsuz ve çaresiz insanları, insanlığın yararına çalışanları, insanlarla dostça geçinmek isteyenleri, insan haklarına saygı gösterenleri, kime yapılırsa yapılsın zulümlere karşı sesini yükseltenleri, Ya Rab her türlü şerden, zarardan, koronavirüsten, savaştan, kıtlıktan, yokluktan, ihtilaftan, cehaletten Ya Rabbi muhafaza buyur. Allah'ım düşmanlarını, bize düşmanlık yapanları ve dininin hasımlarını, dünyada fitne ateşleri tutuşturup savaş çıkaranları, bu savaşlarda masum ve savunmasız insanları hunharca katledenleri, insanları yerinden yurdundan uzaklaştıranları, türlü türlü entrikalarla savunmasız insanların mallarını gasp edenleri, insanların malına, ırzına, namusuna musallat olan zalimleri, çocuk bebek demeden, yaşlı hasta demeden insanları suçsuz yere hapislerde çürütenleri, dindar görünüp kindar olan zalimleri, Ya Rab dünyanın neresinde varsa zulmeden, bütünüyle zalimleri sana havale ediyoruz. Allah'ım haklarından gel.
Ey Kahhar, Aziz, Azizün Züntikam Rabbimiz, bütün bu zalimlerin Ya Rab, فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذِينَ ظَلَمُوا وَالْحَمْدُ لِلّٰهِ Rabbil Alemin demek istiyoruz. Zalimlerin artık kökü kesildi. Zalimlerin artık işi bitti. Zalimler tenkile maruz kaldılar. Bütünüyle yok oldular. Mazlum, mağdur insanlar artık bir rahat nefes almaya başladılar diyeceğimiz günleri bekliyoruz Ya Rab. Ve gürül gürül elhamdülillahi Rabbil alemin diyeceğimiz günleri bekliyoruz senden Ya Rab. Ya Rab, başta muhterem büyüğümüz Fethullah Gülen Hoca Efendi olmak üzere bütün kardeşlerimize Ya Rabbi hep rahmetinle muamele et. Ya Rabbi muhterem hocamıza sağlık, afiyet, uzun ömürler nasip et. Ona hayırlı, bereketli, uzun ömürler nasip et. Sıhhat ve afiyet lütfeyle. Kendisine ve bütün kardeşlerimize yakini tam, ihlası etem ve zühdü tam ihsan eyle. Her türlü insi ve cinni şeytanın, amansız düşmanların hilelerinden, tuzaklarından, komplolarından, iftiralarından ve kötülüklerinden, sihirlerinden, büyülerinden, her türlü komplolarından Ya Rabbi onu ve bütün kardeşlerimizi muhafaza eyle. Münafıkların nifakından, hainlerin ihanetinden sıyanet buyur. İlk günden bugüne kadar hayır adına senden neler istenmişse onları lütfet. Şer adına nelerden sana sığınılmışsa onlardan da muhafaza buyur. Dünyada ve ahirette bizi bir an bile olsa ondan cüda eyleme. Kalbi irtibatımızı kuvvetlendir. Onu daha iyi anlamayı, söylediklerini idrak etmeyi ve gereğince amel etmeyi bizlere nasip eyle. Hissiyatına, derdine, ızdırabına ortak olabilme şuuruna bizler ulaştır. Gösterdiği istikamette son anımıza kadar koşmayı, ahirette ve cennette onun yanında efendiler efendisine sallallahu aleyhi ve sellem komşu olabilmeyi bizlere nasip eyle. Allah'ım mağdur, mazlum kardeşlerimiz var. Allah'ım tutuklanan, hapsedilen ve derdest edilen, mescun hapislere tıkılmış olan kardeşlerimize, tevkif edilen, işinden alıkonulan ve hürriyeti kısıtlanan mevkuf kardeşlerimize, darda bırakılan, kendisine sebepler üstü bir yardım elinin uzanmasına muhtaç olacak şekilde üzerinde baskı kurulan muztar, çaresiz kardeşlerimize, gadre ve haksızlığa uğramış, hak ettiği imkanlar zorla elinden alınmış mağdur kardeşlerimize, hak etmediği muameleye tabi tutulan ve zalimin gaddar eliyle zulme maruz bırakılan mazlum kardeşlerimize Ya Rab, Tez zamanda serbest kalmalarını ve hak ettikleri hürriyet ve imkanlara kavuşmalarını lütfeyle. Öyle ki bu lütfunun keyfiyeti senden gayrı masivadan gelebilecek iyiliklerden müstahni kılacak ölçüde olsun. Ya Rab, kardeşlerimizin onurları, izzetleri zedelenmesin. Yapılacak yardımlar da o şekilde yapılsın. Ya Rab, hasta kardeşlerimiz var. Onlara da şifa dualarından İnşallah okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma ismihi şey'un fil ardı ve la fis semai ve huves semi'ul alim. Allahümme rabben nas, müzhibel be's, işfe enteş şafi, la şafiye illa ent şifaen la yugadiru sakama. İnsanların Rabbi olan Allah'ım, sıkıntıyı gideren Rabbim, şifa ver. Sensin şifa veren, senden başka şifa verecek ve senin şifandan başka şifa da yok. Senin şifan hiçbir dert bırakmaz. İnşallah. Allahümme inna na'udhu bike minel baras vel cunun vel cüzam ve min seyyil eskam. Allah'ım her türlü cilt hastalıklarından, delilik ve psikolojik rahatsızlıklardan, cüzzamdan ve en kötü hastalıklardan, koronavirüsten, bulaşıcı bütün hastalıklardan sana sığınıyoruz ya Rab. Ve sallallahu ala seyyidil murselin ve alel melâiketil mukarrabin ve ala ibadikes salihin min ehlis semavati ve ehlil aradin rıdvanullahi teala aleyhim ve aleyna ecma'in. Amin ya mu'in velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.